Evet, netleşti mi? A Y T fizik çalışıyordum. Bir yandan dedim ki e okul notlarımı göstereyim. Böyle bir video yok kanalımda. Hemen yapmam lazım dedim. Toplamda iki buçuk saat çalıştım. Elektrik çalıştım bu arada full. Bak benim yedi yirmi olduğunda biraz da tabletten çalıştım. Burada da otuz dakika soru çözümü yaptım. Mebi'den. Aa, sonra işte bir tane video izledim. Özcan Arkan'ın yeni atmış. on iki saat falan olmuş atalı. Onu izledim işte. Onun sorularını çözdüm. İlk önce ben çözdüm. Sonra hoca çözdü. Şimdi dur, görüntüm gözükmemesi için. Heh, tamam. Şimdi beden yüz yüz. Dinler tarihi o da yüz. Hepsi. İslam kültür yüzde doksan altı. dört puanlı bir tane şey vardı ya o. Bir tane kelimeden dolayı, dolayı kır, kırdı da neyse artık. Kelam doksan altı doksan. Sözüm güzel girmiş. Sözüme. Kur'an da yüksek işte yüzde doksan doksan yüzde yüz girmiş sözlü olarak. Arapça da iyi. Güzel. Biyoloji doksan ikiye yüz. Şu doksan ikinin nedeni e, D N A'nın hani ayımda helikas falan vardı ya. Yanlışlıkla gidip D N A az yazdım bir yere. Böyle işte o yüzden kırıldı yani puan ondan gitti. Şimdi fizik elli altıya seksen. Şimdi ilk buradaki uçurumu anlatmak istiyorum. Şimdi elli altının nedeni düzgün çembersel hareket falan vardı ya işte. D H işte basit sarkaç yoktu, basit sarkaçlar yoktu. İşte şunlar falan vardı ya. Şunu not olarak göstereyim. İşte çizgisel hız, zattiri zuttiri şeyler. Bizim hoca da yani ne diyeyim yani seviye üstü sorular sorduğu için ve ben de kaldım ya zankadan. Yani düşük aldım. Üzülüyorum düşük aldığımı. Zaten en yüksek not yetmiş beş falandı. Gene evet uçurum var arada yirmi puan da. Çok da çalışmamıştım aşırı. Çünkü ilk sınavlardı. O zaman Ekim, Ekim mi? Evet. Ekim'in sonlarına doğru çok salmıştım. Y K S'de de salmıştım. İşte T Y T'de çalışmıyordum. A Y T matematik çalışıyordum full. Salak gibi. Bir de A Y T biyoloji çalışıyordum. Başka hiçbir şey çalışmıyordum. Ha bir de T Y T matematik çalışıyordum. Başka bir şey çalışmadığımdan biraz düşük oldu ilk sınav ama ikinci sınav yükselttim bayağı. Sınıfta yüksek zaten benim ikinci, birinci not. Diğer arkadaş bir yetmişini almış. Güzel. Bunu yerim. Şimdi kimya şurada yetmiş altı aldığım notta şey vardı. Elektroliz vardı. O yüzden biraz şeydi.
Ee, <laughs> olmuştum yani, anladınız siz. Özürlülüğüm tuttu benim. E, seksen sekiz aldım sınavda da organik kimya vardı zaten. Organik kimyayı seviyorum. Şimdi seçmeli matematik, yani A Y T matematik doksan ikiye yetmiş. Şimdi yetmişin nedeni diziler ve bir tane trigonometri sorusu. Zaten toplam ne yaptı? üç otuz puan yaptı. İki soru dizi, bir soru trigodan gitti. Logaritma ve diğer şeyler doğru zaten. Bir tane dizi, üç tane logaritma sorusu vardı herhalde. Dizi sorusu falan kolaydı işte. Sadece ya bu yetmiş aldığım sınavda e, bir tane soru var ve o soruyu kimse yapmamış sınıfta. yirmi dört kişinin içinde. Eş arkadaşlarla aynı matematiği gördüğümüz için beraber ortak dersimiz, beraber görüyoruz. Bir tek sen yaptın dedi hoca. Evet hocam dedim, kolay dedim. Bu işte çözüm kümesini bulma kotanjanttan. Kolaydı ya. Neyse bu yetmiş biraz bize ağır geldi ama olsun artık. Şimdi temel matematik T Y T. altmış üçü sorgulamayın çünkü üstler ve kökler vardı, o yüzden düşük geldi. seksen birde de işte problemler olduğu için yüksek aldım. Bu da gene köklü soru çıkmıştı. Oradan kırdı hoca puanı. İnkılap doksan beşe seksen. Edebiyat doksan beş nokta sekize seksen sekiz nokta sekiz. Ya bunun nedeni gene çalışmamam, yani çalışmadım. İlk sınavda eşek gibi çalıştım. İşte bu okuma sınavlarında da biraz şeydi. Düşük almıştım. Sonra yabancı dil işte gene aynı doksan bire doksan dört iyi. Şimdi ortalamamı göstereyim. doksan bir nokta beş, doksan bir buçuk. Matematik sözlüleri de girilse o bir yedi yüz falan oluyor, doksan bir nokta yedi yüz falan olur diye düşünüyorum. Güzel ortalamam. Hah, göstereyim ortalamamı. Ortalamam güzel. Ortalamamdan çok memnunum. Yani bu kadar da anlatacağım. Yani böyle bir şey. Sıkı tutmak lazım. Çünkü O B P Y K S'de önemli yani. Bir adım da olsa, iki adım da olsa yani adam oynatıyor yani. O B P önemli. Onda yattı tabii. Yattım ben onda. Der şeyler çalışasım geldi. dokuz, on bir, on ikide çalıştım. Onda hiç çalışmadım. Bunun nedenini bir gün anlatırım. Görüşürük.